Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Selin Ciğerci eşi Gökhan Çıra ile birlikte yangın bölgelerinin eksik ihtiyaçlarını gideriyor. Çift hazırladıkları 4 büyük tır ve 2 kamyon dolusu ihtiyaç malzemelerini yangın bölgelerine ulaştıracak. Ciğerci, powerbank, pil, soğutucu, yangın tüpü ve birçok ihtiyaç malzemesi hızlı bir şekilde yerleştiriliyor. Yola çıkacak Allah'ın izni, sizlerin sayesinde tüm ürünlerim indirimde. Hiçbir şey istemiyorum. Evet, her şey eskisi gibi olmayacak ama o insanların yaralarını hep beraber saracağız dedi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bundan geliyor 79 tane. Hepsi ayrı ayrı.